Bilgehan merhaba. Üslü sayılar konusu ile ilgili testimizin birinci sorusuna başlayalım. dört üssü yirmi beş çarpı yüz yirmi beş üssü on beş işleminin sonucu kaç basamaklıdır? Bu soruya geçmeden önce sorumuzu güzelce bir yazalım. dört üzeri yirmi beş çarpı yüz yirmi beş üzeri on beş eşittir. Şimdi sorumuzda kullanacağımız tabanların dört ve yüz yirmi beş olması dikkatimizi çekmeli. dört sayısı iki çarpı iki ve yüz yirmi beş sayısı ise beş çarpı beş çarpı beşten oluşmakta. Dolayısıyla tabanları da bir sayının kuvveti olacak şekilde yazalım. dördün yerine iki üssü ikinin yirmi beşinci kuvveti çarpı yüz yirmi beş yerine beş üzeri üç üçün on beşinci kuvveti ya da beşin küpünün on beşinci kuvveti şeklinde ikinin karesinin yirmi beşinci kuvveti şeklinde de okuyabiliriz. Şimdi eşittirimizi tam alt hizaya alalım. Bir özelliğimizi hatırlayalım. Bir sayının a'nıncı kuvvetinin b'ninci kuvveti, yani üssün üssü alınırken üslerin birbiriyle çarpıldığını hatırlayalım. Dolayısıyla burada iki tabanımızdı. ikinin yirmi beşinci, ikinin ikinci kuvvetinin yirmi beşinci kuvveti alırken şuradaki iki ile yirmi beşin çarpım durumunda olduğunu ve cevabın elli olduğunu görelim. Çarpı ve buradaki üç ile de on beşin çarpım durumunda olduğunu görelim. beş üzeri kırk beş olacak şekilde yazalım. Eşittir tekrar. Şimdi bir özelliğimiz vardı. Hatırlayalım. Eğer kuvvetler aynıysa, yani x üzeri a çarpı y üzeri a şeklinde bir ifademiz varsa bunu x çarpı y'nin a'nıncı kuvveti olarak yazabiliyorduk. Şimdi bu özelliğimizi burada kullanacağız. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken yer, yan yana burada çarpım durumunda elli tane iki var. Biz burada ne yapacağız? iki üzeri beş çarpı iki üzeri kırk beş yazarak beş tane ikiyi yana ayırdık ki iki üzeri kırk beş ve beş üzeri kırk beşi kuvvetleri aynı olacak şekilde yazabilelim. Şimdi burada şu özelliğimizi, şuradaki özelliğimizi şu kısma uygulayalım. iki üzeri beşi zaten yazdık, çarpı. Kuvvetler kırk beş, tabanlar iki ve beş. Dolayısıyla ben buraya iki çarpı beş üzeri kırk beş yazabilirim. Ve tekrar aşağıya iniyorum. iki üzeri beş çarpı on üzeri kırk beş. Şimdi bu on sayısı sonucun kaç basamaklı olduğu için bizim için önemli.
Ne yapacağız? iki üzeri beşin cevabı, yani yan yana beş tane ikinin çarpımından ne gelecek? otuz iki gelecek. Ve kırk beş tane sıfır ekleyeceğiz sonuna. Yani şöyle gösterelim. Nokta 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 sıfır. Şurada kırk beş tane sıfır var. Peki iki basamak da burada var. Bu sayının kaç basamaklı olduğunu söyleyebilmemiz için otuz ikiden gelen iki basamak ile sıfır sayısından gelen kırk beş basamağı toplarsak cevabımız kırk yedi olacaktır. Doğru şık C şıkkı. Evet, üslü sayılar testimizin ikinci sorusuyla devam edelim. K eşittir otuz iki üzeri dört, L eşittir yüz yirmi sekiz üzeri üç, M eşittir on altı üzeri altı ve N eşittir beş yüz on iki üzeri iki. Üslü ifadelerinin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Yine bir sıralama sorusuyla karşı karşıyayız ve bir önceki sorularda kullandığımız stratejiyi burada da kullanalım. K'yi yazdık, L'yi yazdık, M'yi yazdık ve N'yi yazdık. Şimdi K sayısı otuz iki üzeri dörtmüş, L sayısı yüz yirmi sekiz üzeri üçmüş, M sayısı on altı üzeri altıymış ve N sayısı beş yüz on iki üzeri ikiymiş. Şimdi bu soruda dikkatimizi bir şey çekmeli. O da şu. Tabandaki sayılar ikinin kuvveti. Şimdi bu sorularda ya tabanları eşitleyip kuvvetler üzerinden yorum yapacağız ya da kuvvetleri eşitleyip tabanlar üzerinden yorum yapacağız. Biz bu soruda tercih olarak tabanların hepsini ikinin kuvveti olacak şekilde yazalım. Şimdi otuz iki sayısı ikinin beşinci kuvveti olduğundan ikinin beşinci kuvvetinin dördüncü kuvveti yazabilirim. K sayısını bu şekilde düzenledim. yüz yirmi sekiz sayısı iki üzeri yedi olduğundan iki üzeri yedinin üçüncü kuvveti olacak şekilde L sayısını düzenledim. on altı sayısı iki üzeri dördün altıncı kuvveti ve beş yüz on iki sayısı iki üzeri dokuzun ikinci kuvveti. Şimdi hatırlayalım. Tabanda bir sayı var. Kuvvetinin kuvveti üssünün üssü alınmış. Üsler bu durumda ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. O zaman K sayısını iki üzeri yirmi olacak şekilde, L sayısını iki üzeri yirmi bir olacak şekilde, M sayısını iki üzeri yirmi dört olacak şekilde ve N sayısını iki üzeri on sekiz olacak şekilde düzenledik. Artık tüm tabanlarımız aynı. Peki tabii ki bu durumda yirmi dört tane ikinin yan yana çarpımı yirmi bir tane ikinin yan yana çarpımından daha büyüktür. O zaman mantık olarak en büyüğümüz M, iki üzeri yirmi bir L, iki üzeri yirmi K ve N. iki üzeri on sekiz N. M, L, K ve N sıralaması yapılmış. Soru şıkkında sıralamalar küçükten büyüğe yapılmış. O zaman ne yapacağız biz? Burada en büyük M büyüktür, L büyüktür, K büyüktür, N'yi ters çevirelim şimdi. O zaman N küçüktür, K küçüktür, L küçüktür, M olacak şekilde yazalım. N, K, L, M sıralaması olan C şıkkı doğru seçenektir. Testimizin üçüncü sorusundayız. seksen bir üzeri x eksi üç eşittir yirmi yedi üzeri x artı dört. Eşitliğine göre x kaçtır? Şimdi yine dikkatimizi hemen bir şey çekmeli. Soruyu önce aşağıya güzelce bir yazalım. seksen bir üzeri x eksi üç eşittir yirmi yedi üzeri x artı dört. Burada neye dikkat edeceğiz hemen yine? Bakın tabanlardan biri seksen bir, diğeri yirmi yedi. Yani ikisi de üçün kuvvetlerinden oluşuyor. seksen bir sayısı üç üzeri dört dün x eksi üçüncü kuvveti yazdık eşittir. yirmi yedi sayısı üç üzeri üçün ya da üçün küpünün x artı dördüncü kuvveti. Şimdi soruyu bu şekilde düzenlediğimizde zaten basamak basamak cevaba ulaşacağız. Bakın burada kuvvetin kuvveti alınmış. Burada da kuvvetin kuvveti alınmış. Şimdi o zaman biz burada birinci kısımda dört ile x eksi üçü ne yapmamız gerekiyor? Çarpmamız gerekiyor. dört çarpı x eksi üç. Yalnız dört ile x eksi üçün çarpımını yazarken x eksi üçü parantez içinde yazışıma dikkat edelim. Eşittir. Aksi, aksi takdirde dört ile x eksi üçü değil dört ile x'i çarpmış olur, üç çıkarmış oluruz ki işlemin sonucunu değiştirir. üç üzeri üç çarpı x artı dört. Şimdi ortada bir eşitlik var. Tabanlar aynı. E o zaman kuvvetler ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Şimdi bu soruya şuradan devam edelim. dört çarpı x eksi üç eşit olmalı üç çarpı x artı dörde. Artık elimizde bir bilinmeyenli bir denklem var. dördü dağıtacağız. Ardından üçü dağıtacağız ve işlemimize geçeceğiz. dört çarpı x dört x eksi dört çarpı üç on iki eşittir üç çarpı x üç x artı üç kere dört on iki.
Şimdi bilinenleri bilinmeyenleri toplayalım. Küçük katsayılı olanı büyük katsayılı olanın yanına atıyoruz. Eksi on iki ile eşitliğin diğer tarafına atacağız. Eşittir ortada. dört x buradaydı zaten. Artı üç x eşitliğin diğer tarafına eksi üç x geçti. on iki buradaydı zaten. Eksi on iki eşitliğin diğer tarafına artı on iki olacak şekilde geçti. dört x eksi üç x x eşittir. on iki artı on iki yirmi dört. Dolayısıyla sorumuzda bizden istenen x'in doğru cevabı D şıkkı.